Günaydın herkese. Annemle beraber evden çıktık. Çarşıya doğru gidiyoruz. Bir iki mağaza gezeceğiz bugün. Kıyafet bakalım dedik. Öyle çıktık gidiyoruz. Görüşürüz. Elimden geldiğince çekim yapmaya çalışırım.
Büyük beden ürünlerimiz için mağazamızdaki satış ekibimize danışabilir ya da e-ticaret sitemiz L C W nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz.
L C'ye geldik. Böyle bir kruvaze bir bluz var. Görünmüyor tam.
Keyifli alışverişler dileriz.
Belden bağcıklı.
Varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Hediyelerimize en özel hediyeler L C WAİKİKİ Hediye Kart'ta.
Elbise çok güzel.
Paylaş.
Yelek önden düğmeli. Kahverengi gömlek.
bin beş yüz T L ve üzeri alışverişe yüz elli T L, üç bin T L ve üzeri alışverişe üç yüz T L değerinde World puan.
Mor belden kemerli bir pantolon. Kahverengi pantolonların da yeri çok güzel. Tiril tiril lastikli, yedi yüz liramış.
Üstelik Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
Şu bluzu da çok beğendim.
Keyifli alışverişler dileriz. Yenilemenin tam zamanı.
Bu siyah çizgili gömlek,
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
elbise. Yine bu gold detaylı çok güzelmiş. Arkası bütün geliyor. Kahverengi gömlek. Siyahın kahvesi var. Bunu da beğendim. Şu bordosu var. Yeleğin, siyah yeleğin. Çok beğendim. Kahverengi pantolon.
Büyük beden ürünleriniz için mağazamızdaki satış ekibimize danışabilir ya da e-ticaret sitemiz l c w nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz.
Şortlu takımı çok beğendim. Belden bağlı şortu da var. Beyaz gömlek gold düğmeli.
Keyifli alışverişler dileriz.
Şu bordo gömlek şort bordo.
T L ve üzeri alışverişe yüz elli T L, üç bin T L ve üzeri alışverişe T L değerinde World puan.
Bunların da yeri biraz kalın. Bir de eşofman altı var. Daha sonbahar için.
Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor. Keyifli alışverişler dileriz.
Askılı kolsuz bluzlar.
Paylaş.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yelek de çok hoşuma gitti. Bir de böyle bir şey gördük rafta. Bu da güzelmiş. Gold rengi.
Ticaret sitemiz
Kahverengi bluz rafta gördüm. Çok güzelmiş.
Keyifli alışverişler dileriz.
iki X large ve üzeri büyük beden ürünleriniz için mağazamızdaki satış ekibimize danışabilir ya da e-ticaret sitemiz l c w nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz.
Etek. Uzun etek. Bunun şortu da var. Müslin kumaş.
Fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz. üç bin T L ve üzeri alışverişe üç yüz T L değerinde World puan.
Arkasını anneciğim. Arkası düz geliyor.
Üstelik Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
iki yüz T L'ymiş. Bunun da yeri çok güzel.
Keyifli alışverişler dileriz.
Tiril tiril bir şey. Tişört. Çok hoşuma gitti.
yüzde elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
Bu gömleği çok beğendim. Güzelmiş.
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Sarı, belden bağlı.
Varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
Rahat, bol, rahat bol kesimli, cepli böyle bir gömlek var.
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Kısa kollu.
Keyifli alışverişler dileriz.
Bu bluz çok tatlıymış. İstanbul yazılı tişört. Beğendim bunu da.
Yenilemenin tam zamanı.
Omuz detayı işlemeli bu gömleği de çok beğendim. üç yüz altmış T L'ymiş.
Alışverişler yüz elli T L, T L ve üzeri alışverişe üç yüz T L değerinde World puan.
Bunun altı da var uzun. Yeşil rengi var bir de.
World ile yapacağınız alışverişlerde üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
Belden lastikli. Yeleği de evet takım. Önden düğmeli.
Özel hediyeler
Yerleri çok güzelmiş.
Mutluluğu paylaş.
Yakasında boncukları var, parıltılı, çok güzelmiş. Bu mavi de öyle, yeri çok güzelmiş. Sarı gömlek, şöyle detayları var kolunda.
Ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Fiyatı da dokuz yüz lira.
Yapacağınız bin beş yüz T L ve üzeri alışverişe yüz elli T L, üç bin T L Üzeri alışverişe üç yüz T L değerinde World puan. Üstelik Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
Gömlek dokuz yüz T L'ymiş. Güzelmiş.
Keyifli alışverişler.
Tişörtler, tişörtler.
Hediye kartı. Mutluluğu paylaş.
Pantolonu da çok beğendim.
Hediye kartı.
Arkası da böyle desenli. Çiçekli tişört. Önü arkası
İndirimlerle gardırobunuzu yenilemenin yüzde elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
tişörtler. Sarı bluz da çok hoşuma gitti.
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Çok güzelmiş. Tek omuz.
Keyifli alışverişler dileriz.
Omzunda gold detay var.
elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
Karpuz kollu üç yüz T L'ymiş.
İndirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
Bir de eteği var.
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Gömlek var.
Gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
Bunda yeri çok güzelmiş. Bluzu beğendim.
Ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Esnek kumaşmış.
Keyifli alışverişler.
Önden bağcıklı. Bunu çok beğendim. Gömlek çok güzelmiş. Bu bluzu da çok beğendim. Şortlar, kot şortlar indirime girmiş. Böyle bir pantolon, belden lastikli. Yeri açık mavi. Yeri de çok güzel, incecik. Tam yazlıkmış. Bu siyah, üzerinde taşları var.
elli T L,
Uzun kollu bluzu beğendim.
World puan. Üstelik Yapı Kredi World varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
V yakalı bluz. Yeri çok güzel, beğendim. Yelek, krem yelek.
elli T L,
Elbise çok güzelmiş. Önden düğmeli.
D S World puan.
Bu elbiseyi de beğendim.
Ürünlerde
Bir tane daha var. Şöyle bir elbise.
kasalarda
Bir de böyle bir şey gördük rafta yine. Biraz kalın kumaşı, lale çiçek desenli.
Büyük beden ürünlerimiz için
Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın.
danışabilir. Ticaret sitemiz ulaşabilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.
Elbise, kot elbise dokuz yüz T L'ymiş, çok güzel.
elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Siyah önden düğmeli.
Keyifli alışverişler dileriz.
Siyah önden düğmeli elbise. Yine bu yeşil rengi var, yağ yeşili çizgili elbise yedi yüz lira.
Büyük beden ürünlerimiz için Mağazamızdaki satış ekibimize danışabilir ya da
Bu elbise boyundan şöyle askılı.
ulaşabilirsiniz.
Pantolonu ve şortu da var.
Ekibimize danışabilir ya da e-ticaret sitemiz L C W nokta com
Bu gömleğin desenli. Sarı gömleği çok beğendim. Etekler.
Hediye kartı.
Bunu da çok beğendim. Bu bluz yağ yeşili rengi.
Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor. Keyifli alışverişler dileriz. Gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Bunlar yerleri çok güzel. Beğendim bunları da. Çiçek desenli de hoşuma gitti. Şal desenli. Bunun yeri güzelmiş. Hamur gibi. Bu bluzları da çok beğendim.
Danışabilir ya da e-ticaret sitemiz L C W nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz.
Değerli misafirlerimiz, Yapı Kredi World ile yapacağınız bin beş yüz T L ve üzeri alışverişe yüz elli T L, T L ve üzeri alışverişe üç yüz T L değerinde World puan.
Mataralar var.
Üstelik Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
Ne kadarmış? beş yüz T L'ymiş bunlar.
Keyifli alışverişler dileriz. yüzde elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
dört yüz T L'ymiş.
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Bu da yedi yüz T L'ymiş pipetli.
Keyifli alışverişler dileriz.
iki yüz elli T L'ymiş. Pipetli var. iki yüz elli T L'ymiş.
Mağazamızdaki satış ekibimize danışabilir e-ticaret sitemiz L C W nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz.
Bu iki yüz elli, bu da. Bu da çok güzel.
Keyifli alışverişler.
elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
dört yüz T L'ymiş.
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Bu da dört yüz T L.
Keyifli alışverişler dileriz.
Bu yüz elli T L'ymiş.
bin beş yüz T L ve üzeri alışverişe yüz elli T L, T L ve üzeri alışverişe üç yüz T L değerinde World puan. Üstelik Yapı Kredi World ile yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
İki numaralı kasamız müsaittir.
Keyifli alışverişler dileriz. Varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler.
Bir yorgunluk kahvesi içelim dedik annemle. Bugün çok sıcak vardı. Çarşıda yorulmuşuk. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Bir iki yere baktık. Bugün sıcaklık fazlaydı. Çok fazlaydı.
İçime sinen bir tane bir şey buldum. Onu aldım. İşte öyle güzel bir cumartesi oldu bizim için. Birazdan mutfak işlerimize başlarız. Böyle. Annem bu akşam yemeği için dolma yapıyor. Maşallah. Biberlerimiz. Dolmalarımız pişmeye hazır. Son hali bu şekilde oldu. Bugün L C'den kendime bu tişörtü aldım. Beğendim, güzeldi. Kesinlikle reklam değildir. Çarşıda gezmeli, alışverişli bir gün oldu. Eve geldikten sonra da dinlendik. Her zamanki gibi rutin ev işleri, mutlaka evi süpürüyorum. Üç günde bir falan da siliyorum. Daha sonra yemek, mutfakta bulaşıktı, yemekti derken annemle birlikte yorulduğumuz bir gün oldu. Herkese iyi geceler dilerim. Yeni bir vlogta tekrar görüşmek üzere.